Bir gözleri vardı beni benden alan, bir de başkaları vardı onu benden alan. Benim derdim kendimde, bu hayat geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle. Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyorum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini. Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz? Hatırladın mı o günleri? Ben sana hayallerimi anlatırdım. Sen bana yalanlarını. Ben bu filmi gördüm. Kötü bitiyor. Boşa yorulma istersen kapat yat. Bir seviyor, bir sevmiyorsun. Fakat bu oyun değil papatya'm. Kime sorsam bizi tanıyordur. Bize sorsak iki yabancıyız Dile gelmez kalpte olanlar. Ama dönecek yine gönlü olan yar Yar beni silmiş kalbinden Zor geliyormuş mesafeler gel Sen, benim, ilk aşkımı elimden aldın Yazıklar olsun ki seni unutamayan beynime tamam mı? Yaralarımı sar ölmeyim Öl dediğimi bilmesinler Öldüğümde de Güldüğümde dinlesin de Dur desin çok hak ettiğini söylesin Yani Cemin e, onu sevmediği gibi durumu durum yok Büyülenmişler olur ya Yeniden gel Gel parçalansın bütün doğrularım Ben hayalimde sadece seni kurgularım Arap oldu duygularım ve kaçtı uykularım Benim kaygılarım var acılarım Tükenmeyen Ayrılık sancıları zamanla demir aldı gönlümün yolcuları biz hiç beceremedik Sevmeyi de terk etmeyi de Aşk okandı dağların Karşısında direnmeyi de Biz hiç beceremedik Sevmeyi de Terk etmeyi de Aşk dolu Sıraların Karşısında Bilen mi de Bitmesin hikayemiz Buluşsak Bir insanı ne kadar unutmak isteseniz de e, o insanı ne kadar aklınızdan atsanız da ne kadar her şeyi Tutuşunca o tamam okey deseniz bile o şarkı çaldığı zaman ruhuma, ister istemez yani bir lanet gibi bir şeydir. İster istemez aklınıza gelir ve size bazı şeyler hatırlatır. Yine gel akşam üstü gece sabaha varmadan izin olsun üzerimde olur mu? Yine gel akşam gece sabaha varmadan. <laughs> 是。 Feryadım harayım Bir müdüm olsun Her zaman o Uşayım telini Saçımı darayım Öpüm şirin şirin yana Kalbim yaralı Kendim yara. Bu şarkı Sevip de kavuşamayan Özleyip de barışamayan herkes için gelsin. Bakmasın ne zormuş ah o güzel yüzüne Toplamış yine bütün güneşi üstüne Kamaşıyor